Yani piyasa gerçekten kötü. Avrupa'da bir kriz var. Kriz daha yeni hissediliyor. Bazen diyorum yanlış zamanda mı girdik acaba? Vallahi hayat sana güzel motorcu dayı. On numara takılıyorsun, bak geziyorsun. <laughs> Günaydın herkese, selamlar. Yeni bir iş gününden herkese merhabalar. Bugün günlerden çarşamba. Salı günü pazartesi çalıştım Avusturya içi. Salı günü bir off vardı. Resmi bayrammış bugün. Çarşamba tekrar başladık. Yük yükleyeceğiz. Şimdi getiriyor yükün birisini, bakalım. Burada uzay malzemeleri yüklüyoruz. Space, Aerospace. Bakın burada yazıyor. Artık nereden geldiyse uzay malzemeleri var. Dönüşü biraz sıkıntılı, dar bir firma. Bizim buralarda, buralardaki bir firma. Firma muhitindeki firma yani yakınlarında. Sabah yedi buçukta buradaydım işte, çok erken geldim. Şimdi yüklüyoruz. Burada yükleme aşağı yukarı bir buçuk saat falan sürecek. Ondan sonra yola çıkacağım. Almanya'ya gideceğim. İki yerde mal indirmem lazım. Bakalım nasıl olacak. Bugün içinde bu bütün malların ikisini de indireceğim. üç yüz elli dört yüz kilometre, dört yüz yirmi kilometre toplamda yolum var. Hepsini indirmem gerekiyor. Bugün uzaya gitmesi gerekiyor. <laughs> Bu malların acil uzaya gitmesi gerekiyor. O yüzden dediler ki sağlam, hızlı, atik bir şoför lazım. Ben de dedim tamam ben alırım. Tam aradığınız kişi benim dedim. Uzaya da gidecekse dedim. Daha önce birkaç kere götürmüştük. <laughs> Şimdi hallediyoruz işte arkadaşlar. Tam kamerayı açtım, geldiler iki üç kişi bir anda. Beni bekliyorlar. Tırı açmam lazımdı. O yüzden kapattım. Evet. Sabahın bizim Urfalılar <laughs> bile vardır. Sabahın zottiginde. <laughs> Sabah sabah geldik, yüklüyoruz işte bakalım. Çarşamba, perşembe, cuma tekrar döneceğim. Bazı konular var, onları konuşacağım yolda sizinle. Şimdilik biraz müsaade istiyorum yüklemek için. Görüşürüz. Evet dostlar, yüklemeyi bitirdik. Şimdi buradan çıkacağız. Burası böyle kapalı bir yer. Bakın firmanın içi. Şöyle ne önden gidiş var ne şeyden. Buradan geri geri şuraya gireceğiz. Ondan sonra dümdüz yola devam edeceğiz. Biraz ağır arkadaşlar. Bakalım nasıl çözeceğiz bu, bu işleri.
Ah, ist dein. Ja, passt nicht. Ist deine.
Okay. Yanmışım yine kendimi, yine bütün insanları hep kendim gibi sanmışım. Sen giderken derin uykulardan uyanmışım. Şimdi buradan geri geri döneceğiz. Kafaya takalım kamerayı. Yanmışım. Evet dostlar. Mekanı bir kontrol edelim. Ya, bu da kafamda dönüyor mu düşüyor mu anlamadım. Buradan geri geri ondan sonra böyle çıkacağız. Kapıyı da açmış. Biraz öne gidip geri geri gelelim. Buradan tır döner aslında da.
Allah, yine başladık. Bu navigasyon niye doğru düzgün bir yer göstermiyor anlamadım. Navigasyon bozuldu ya. Heyecanlandı orada, bir şey oldu zannetti de. Ben bakmasaydım da dönerdim zaten. Sağ ol. Ama danke ya. Oo, burası sıkıntılıymış bayağı. Sağ taraf bayağı alan dar. Ama geçer. En mantıklı seçim böyleydi. Evet, gidiyoruz şimdi. Malları böyle, burası uzay şeyleri, malzemeleri. Dediğim gibi onları indireceğiz bugün, teslim edeceğiz adrese. İkisini de bırakacağız. Arkada bir üç buçuk metre yerim var. Oraya da biraz yük bakacağım. Bir beş on dakika. Çok susadım bu arada ya. Gerçekten var ya. İnşallah dolapta su vardır. Yapma ya. Tüh. Vallahi üzüldüm şu anda. Neyse. Şu navigasyonu bir açalım. Evet dostlar, bu da benim yeni şeyim. Ee, ne derler? Ya şey yapıyorum. <laughs> Müzik dinliyorum, navigasyona falan hallediyorum. Güzel bir ürün. CarPlay mi diyorlar, ne diyorlarsa artık. Pek bu tarz teknolojilere pek aşina değilim. Bir tek GoPro'yu <laughs> biliyorum. O da GoPro ile uğraştığım için yani üç dört senedir. Evet, yollarda görüşürüz dostlar. Çaylar, kahveler, limonatalar, sıcak ya havalar, sodalar. Ondan sonra bunları ayarlayalım. Ben de bir soğuk su ayarlayayım, ondan sonra geliyorum. Hadi görüşürüz. Selam dostlar. Yollardayım. Almanya'dan dönüyorum. Dün iki tane indirme adresim vardı. Son dakika bir tanesine yetiştim. Ondan sonra e, bu aralar Almanya'da, Avusturya'da yük bulmak çok zor. İnsanlar tatile çıktığı için yük bulmak oldukça zorlaştı. Yüklerin fiyatları da oldukça düştü aşağıya. Yani piyasa gerçekten kötü. Avrupa'da bir kriz var. Birkaç arkadaşla görüştüm. Onlar da öyle söylüyorlar. Avrupa'da kriz var. Kriz daha yeni hissediliyor. Aslında bir yerde bazen diyorum yanlış zamanda mı girdik acaba?
İşleri yapabiliyorum ama yani çevirebiliyorum kendimi ama şey durumu var. Kazancı artıya çıkamıyorsun. Sebebi de şu ki kilometre başı çok çok düşürdüler. Bunun sebebi de yüklerin az oluşu, Avrupa'da bir krizin oluşu. Çünkü yakıt fiyatları gitgide artmaya başladı. Yük, yük paraları gitgide düşmeye başladı. Ters bir orantı var. Adaletsiz bir sistem var yani. Bunu söyleyeyim. Çok adaletsizce bir yaklaşım var bu sektöre. Hadi biz ikinci, üçüncü elden yük alıyoruz ama o ikinci elden, birinci elden yükü alan ikinci el acaba o da mı düşük fiyata alıyor onu bilmiyorum. Ben zannetmiyorum düşük fiyata aldığını. Sonuçta yük gidiyor yani. Galiba biz bu transport yapanlara biraz adaletsizlik, eşitsizlikler söz konusu. Ben artık böyle düşünmeye başladım. Çünkü piyasa pek iyi ilerlemiyor. Gersthofen'a doğru gidiyorum, Münih'e doğru gidiyorum. Bir tane yükleme yaptım, içecek. O da çok ağırdı. Ağır içecek yani. Ön tarafa palet, boş palet koymamız gerekiyordu. Ondan sonra onlarla uğraştık. Çünkü akslara fazla ağırlık gelmemesi gerekiyor. Yasak, yasal olarak doğru değil. Onlarla uğraştık. Fazla palet yükleyeceklerdi burada. Onu biraz indirdik aşağıya. Az palet yükle, yükleniyor şu anda. Yani yüklendi daha doğrusu. Gideceğim yerde de iki, iki yükleme var. Birinde yükledim işte. Diğerine gidiyorum. Orada da on palet falan yüklenecek. Onu da alıp artık Avusturya sınırına doğru gideceğim. Bu hafta salı günü bir gün çalışmadık. Bunların bayram bayramlarıydı. Durumlar böyle dostlar. Yani pek iç açıcı değil. Onu söyleyeyim. Pek iç açıcı ilerlemiyor. Bakalım nereye kadar sabredeceğiz. Zor ilerliyor işler. Bu işe girmeyi düşünen arkadaşlar, buradan da bazen soruyor arkadaşlar. Ya ben hani küçük araba alacağım. Girsem mi, girmesem mi? Soruyorlar. Valla ben de düşünüyordum aslında böyle bir şeyi. Çünkü bir tır pek kurtarmıyor, yetmiyor. Aracının fazla olması lazım ki giderlerin bölünsün. Böyle bir durum söz konusu. Ben de düşündüm ama şu an hiç iç açıcı değil. Fazla yük yok. Olsa da çok parayı kırıyorlar. Komik rakamlara yani. Dışarıda da tabii Çek Cumhuriyeti, Macar, Bulgar, Polen, Bu tarz ülkelerdeki firmaların araçları da buralarda geziniyor. Haliyle onlar zaten doksan sente bir euroya taşıyorlar kilometresi ama o kilometre rakamları bizi kurtarmıyor. Yani kilometre başı ne kadar? Piyasayı söyleyeyim size bir yirmi, bir yirmi beş, şu an bir euro. <laughs> Birden yirmi yirmi beş sent düşürdüler. Ama senin giderlerin var, tırın ödemeleri var, büro kiran, e, işçi maaşın. Vallahi hayat sana güzel motorcu dayı. on numara takılıyorsun, bak geziyorsun. Ne dert var ne tasa, belki de vardır bilmiyorum ama. Durumlar böyle yani dostlar. Pek böyle bazı şeylere değmiyor gibi duruyor. İleride açılır mı onu da bilmiyorum. Kriz varmış, pek açılacağını da sanmıyorum. Yakıt fiyatları uçtu. Aldı başını gidiyor. Pek bir şey bırakmıyor. Sonra diyorsun ki ya bu kadar eziyet çekiyorum. Bunun için mi? İnsan bir düşünmüyor değil. Tabii bu söyleniyordu, biliyorduk biz böyle bu tarz şeyleri yaşayacağımızı ama şu an ikinci bir kriz olunca, hani ilk girdiğimde ilk bir ay, bir buçuk ay rahattı, fena değildi, iyiydi yani, iyi diyebilirim. Ama şu yaz dönemi çok sıkıntılı, insanlar tatile gittiler. Ondan işin kötü yanı tatilden sonra da yani bu senenin sonuna kadar işler böyle gider diyorlar. Bazı firmalarla konuştum, onlar küçülmeye gitmeye çalışıyorlar. Aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık hesabı var. Bakalım ne olacak, gidişat neye göre şekillenecek. Ama bu maceramız şu anda devam ediyor. Umarım devam eder diyorum. Her şey nasip kısmet. Yoksa işi yapıyorsun. Yükü de alıyorsun, buluyorsun, ediyorsun ama rakamlar çok düşük yani. Yapamadığın bir durum yok. Sistem seni bitmeye, aşağı çekmeye çalışıyor. Değişik bir sistem var. Bu adaletsizliğe bir dur demek istiyorum ama elimden bir şey gelmiyor. Hani diyorum ya bir, bir yerlere yazalım, konuşalım, edelim. Bu sistem neden böyle? Nasıl olacak insanlar? Ama kimse bizi dinlemez. Durumlar böyle arkadaşlar. İşte içecek yükledim. Bir yerden daha yükleyeceğim. Ondan sonra Avusturya'ya döneceğim. Bugün günlerden Perşembe zaten.
Güzel dilekleri olan arkadaşlara da şimdiden teşekkür ederim. Umarım inşallah iyi gider. İşlerimiz rast gider. altı yüz metre sonra diyor ya. Ama nereden gireceğiz? İleriden. Stuttgart değildir. Tabii. Şöyle bir navigasyonum var. Benim TomTom burada bir sinyallerde bir hata vermeye başladı. Bozuldu gibi böyle bir değişik değişik bir şeyler oldu bu buna. Artık bu miladını doldurdu gibi bir durum söz konusu. Allah'tan yanımda ekstra iki üç tane navigasyon var. O şekilde işi kurtardık. Sadece Maps'e de çalışılır ama zor olur. Bir sokak veriyor, oradan girmiyorsun, öbürküne gidiyorsun falan filan. Ya bir ara hatta işleri büyütürsem şöyle dedim. Türkiye'den eleman getirelim. İşte burada çalışsın. Hem o kazansın, hem biz kazanalım. Öyle bir şey düşündüm. Onu da size anlatayım, açıklayayım sistemin nasıl ilerlediğini. Bana çok soru sorular gelmeye başladı. Hani biz de gelelim, bize ön ayak ol, yardımcı ol falan. Vallahi şu anda kendim ayakta durmaya çalışıyorum, onu söyleyeyim. Ama işlerim yarın bir gün ilerlerse neden olmasın? Öyle bir planım var. Hatta bununla ilgili buradaki devletin ilgili kurumlarıyla konuştum, görüştüm. Bana verdikleri cevap ise şu şekilde oldu. Avusturya hükümeti, Almanya hükümeti hepsi birbirinden farklı. Almanya'da belki kurallar biraz daha farklıdır ama ben Avusturya için konuşuyorum. Çünkü benim firmam burada. Şu cevabı aldım. Ben Türkiye'den bildiğim, güvenilir, güvenebileceğim bir eleman getirmek istiyorum dediğimde cevap şu oldu, cevapları. İngilizce ya da Almanca, yanlış hatırlamıyorsam Almanca A bir belgesi olması gerekiyor. iki sene, üç sene, üç sene diyebiliyorum. Unuttum şimdi. üç sene Türkiye'de bu işle alakalı bir tecrübesi olması gerekiyor. Yani ehliyeti falan filan olması gerekiyor. Ee, bir de ben onun sponsoru olacağım ilk etapta, getireceğim. Sözleşme de imzalayabilirim. Ee, buraya gelip ben de şu kadar süre çalışacağına dair. Böyle kalıcı bir eleman getirtirebiliyormuşum. Daha farklı teferruatları da var ama e, şimdilik en önemlileri bunlar. Diğerleri halledilebilecek işlemler. Sezonluk işçi alımları var. Sezonluk getirme olayları var. Onlara tam girmedim çünkü ben kalıcı, yani geldiği zaman burada bir sene iki sene benimle çalışsın. Ondan sonra e, belki farklı bir yol haritası çizer. Belki benimle devam eder. İki tarafta düzgün olursa işler yürür, devam eder. Böyle bir düşünceye girmiştim ama sadece düşüncede kaldı. İşler biraz sıkıntılı.